Can, Can. Can kardeşim sana milkshake aldım. Sevinmedin mi? Sevinmedim. Sevindin mi? Yuhu. Iron Man'li mi istersin, örümcek adamlı mı?
Iron Man.
Al bakalım. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız?
Merhaba arkadaşlar. Biz de buradaydık, değil mi Can?
Evet.
Biz bütün seyircilerle beraber siz buraya en başından koşarak geldiğinden beri biz buradaydık Yağız. Yağız hangisini seçtin?
Örümcek adamlı.
Bakalım mı?
Örümcek adamlı çilekli.
Can Iron Man mi seçti?
Evet.
Evet arkadaşlar, Yağız kardeşine bakkaldan bir koşu gitti.
Baba. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Milkshake aldı.
Örümcek adam mı daha güçlü, Iron Man mi?
Hmm, yorum yazamazlar şu an. Örümcek Adam mı daha güçlü, Iron Man mi? Tamam, bugün ilk şeyde belki yazabilirler. Birkaç gün içinde yazabilirler belki. Evet. Can nereye gitti peki? Can. Neredesin Can? Neredesin? Yağız, Can'a da bakalım mı? Aa, Can sen burada mıydın? Biz de seni öbür odada hep seni aradık Can.
Ben buradaydım.
Sen bunu tek başına açabilecek misin?
Hı hı.
Yardım edeyim mi kardeşim?
Ben atarım.
Al.
Ya ben bana bana
Tut şuradan çek.
Abisi tek başına açabileceğini söylüyor.
Tamam.
Belki açabilir.
Alacağım bunu böyle batıracaksın.
Abim pipetini ayarladı Can.
Şöyle batıracaksın gel.
Burasını açayım da.
O
Orasını açmıyorsun. Buraya batıracaksın.
buradan batırıyorsun.
Abi sen batır. Hop batırdı.
Şimdi buradan içeceksin.
Al bakalım. Yavaş için, soğuk olabilir çocuklar. Nasıl tadı? Süte mi benziyor?
Gece ben yok benimki.
Süte mi benziyor tadı? Hmm.
Can seninki Iron Man'li mi?
Ben.
Benimki de örümcek adamlı bak.
Annem neden istiyor?
Hmm. Ama ben artık içtim bunu bayağı az kaldı.
Bence tatları aynı.
Tatları aynı.
Sadece dışındaki resimler farklı.
Ki.
Aynı mı?
Bu da çilekli.
Ben de bir tadına bakabilir miyim? Çok merak ettim.
Al babacığım.
Hmm. Hmm. Bu biraz şeye benziyor, kefire benziyor.
Kefir gibi bir tadı var evet.
Evet, ben bunu biraz kefire benzettim. Sen biliyor musun kefiri Can? Sen hiç kefir içtin mi?
Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi çocuklar?
Güzel.
Afiyet olsun o zaman. Hadi arkadaşlar şimdi hoşça kal diyelim.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
El sallamak isteyen var mı?
Var.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.